Ne kadar bayağı burası. Adana şey çıktı artık gitmeyince. <laughs> Asfalta çıktılar.
Ne motor orada?
Ha, millet alışmış artık motosiklet her yerden gidiyor ya. Kız mız fark etmeye motosiklet. Az kaldı mı orası ya? Ay, döneceğim artık inan ki. Ha, ileri yallah. Bankta gördük. Oh. Çok. Nasıl olmadı? Yoruldum ben.
Ha.
Yoruldum.
Spor yapacağız bak. Spor yapmak.
Spor yaptık zaten bugün, baksa hiç durmadık ki.
Ya bankın nasıl? Oturdum bankın ya.
Handemir yürüyoruz ya. Saati kıracağım internetimden.
Mesela buradan alışveriş yapmıyor.
Ben hemen gideceğiz dedim. Nereden bilesin her yere gireceği?
O yemek olunca orada şey geldi. Kent lokantası. Bak dört çeşit yemek aslında iyi, yepişleri iyi de. Orada hep işçiler takılıyor baksana.
O yüzden fazla bir şey kalmıyor.
Mesela üçte bitiyormuş yemek.
Saat kaç oldu ama bire geliyor ya.
Yani. on ikide ne başlamış yemek? O saat var. Üç saat.
İleride mi ya?
Ya
Ay. Git git bitmedi.
artık bilmem
Neymiş orası? Ziyafet esnaf lokantası. Değil mi?
ne?
Ziyafet esnaf lokantası.
Es, esnaf lokantası.
Öyle işte.
Ya, ziyafet esnaf.
Ziyafet esnaf. Öyle yapmış zaten. On gün önce yeni açılmış herhalde ya.
Yani
On gün önce yeni açılmış herhalde.
anladım.
Bu orayı yeni açılmış herhalde.
Olabilir.
Bu soya.
Bir de sen de o çinak ya.
Ee, ıslak üzerlerimizi siliyoruz artık.
Var mı buralarda?